Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız maçı kazanan kişinin karakterine dönüşüyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar challenge'ımız maçı kazanan kişinin karakterine dönüşüyorum dediğim gibi arkadaşlar. Yerim ben birinci oldum arkadaşlar, aynı karakterle devam edeceğim, haberiniz olsun. Colt'la başlayacağız arkadaşlar. Belki Colt'u 10 birinci olun falan 10 kupa kazan arkadaşlar, iyi olur hem. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yakında arkadaşlar 600 abone olacağız arkadaşlar hep birlikte. Çok iyi olur gidiyoruz arkadaşlar. Şu an halimiz çok hızlı büyüyor. Bu arada kulübe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. 601 kupa, 600 bin kupa olduk arkadaşlar sadece 11 günde. Yani kulüp çok hızlı ilerliyor, haberiniz olsun, 15.000 kupa üstü. Hadi arkadaşlar, bu arada haritamız bu şekilde. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada bir dahaki sezon hangi karakterin prestijini alayım arkadaşlar yazın, video çekeceğim. Bu sefer cidden prestij alacağım arkadaşlar. Video yazın yeter arkadaşlar. Bir tane karakterin prestijini alacağım bundan sonraki sezon. Yani haberiniz olsun. İstediğiniz karakteri yazın yani. Ama benim iyi oynadığım bir karakteriz arkadaşlar. Videolarda görüyorsunuz ya nasıl oynadığımı falan. Ona göre yazın yani. Gidip de en kötü oynadığım mesela Gus'ı falan yazmayın arkadaşlar. Gus'ı çok kötü oynuyorum ben. Gus'ı yazarsınız yapmam mesela. En çok like alan arkadaşlar yorumu yapacağım. En çok like alan karakter arkadaşlar prestij yapacağım, haberiniz olsun. Ha şu yükleri kılın ki arkadaşlar ileride böyle kolaylıkla adamlara savaşabilirim. Acaba maçı kim kazanacak? Ben mi yoksa başka oyuncu mu? Şöyle sıkayım arkadaşlar. Hiç çalıda biri var mı yok mu diye teyit edeyim. Hemen şurayı açalım arkadaşlar. Şöyle oradan illaki birisi gelecek. Tamam. Aha Edgar. Hay ne? Ne oldu arkadaşlar orada? Orada ne oldu cidden, orada bir şeyler oldu ama Kit kafama atladı arkadaşlar. Öyle bir şey gördüm. Edgar da kafama atladı. Ben bu kadar mı iyi oynuyorum ya? Beni öldürmek için kitle Edgar'ın saldırması mı gerekiyor ya, Allah Allah. Yani ben burada çok üzülmedim affedersiniz ama yani ben burada kendimi üstün hissettim ya. Üstün hissettim, üstün üstün. Cidden üstün hissettim. Bakalım sıradaki karakterimiz ne arkadaşlar? Bakalım maç hangi karakter kazanacak. Hadi o zaman maçın bitmesini bekleyelim arkadaşlar. Maçı Cordelius kazanması arkadaşlar. Şimdi hemen Cordelius karakterimize dönüşelim arkadaşlar. Cordelius bu değil tabii ki de Cordelius. Cordelius biraz altta mıydı arkadaşlar? Yok, üstteymiş biraz da. Bakalım nerede? En fazla 600 kupadır. Evet, 522 kupaymış arkadaşlar. Bakalım hiç kostüm var mı bende? Benim kredim var mı? 2600 kredim var. Bunu alırdım da arkadaşlar. Onun yerine biraz daha kredi biriktirip bunu alacağım arkadaşlar. Yani hiç gerek yok o yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar Cordelius'u seç. Tamam arkadaşlar. Maçımıza geçiyoruz. Şimdi bakalım karşıma nasıl rakipler gelecek arkadaşlar. Hangi karakterler merak etmedim değil. Şimdi Hemen orada Byron var. Byron'a kafa atmam ama sen gel bakayım. Şöyle vur vur, tamam öldü. Beleşkil arkadaşlar. Beleşkilden tatlısı yoktur yani. Bunu bilen, bunun tadını bilenler yorumlara arkadaşlar. Bunun tadını bilenler yorumlara. Şöyle bir şey oy. Şöyle bir şey oy. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey oy. Şöyle bir şey oy. Bak. İyileşmeye başladı arkadaşlar bu ya. Bak şöyle. Gel buraya. Gel buraya şöyle. Öl öl tamam. Hayır hayır. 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 Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Bu kadar kaybediyorum ben. Arkadaşlar yani iyi oynuyorum da yani. Bu ne? Yani arkadaşlar o zaman yine maçın bitmesini bekliyorum. Arkadaşlar de bekleyelim. Arkadaşlar maçı Moe kazanmış arkadaşlar. Karim kazanmış arkadaşlar. Bakayım Moe. Benim yine arkadaşlar düşük kupa. Bugün vallahi düşük kupalarla gidiyoruz arkadaşlar cidden. Moe nerede? Çok yüksek kupa değil arkadaşlar. Moe tamam burada. Kostümü var mı bende? Hiç. Zaten Moe'nin düzgün kostümü yok arkadaşlar. Hadi o zaman 3. maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada bakın. Bu sefer biraz daha defansif oynayacağım arkadaşlar. Biraz daha atak yapmayacağım yani. Sakin oynayacağım arkadaşlar kısacası. Şimdi bakın bu arada bu maçı %100 kazanacağım arkadaşlar. Bakın Moe nasıl bir oynanır, nasıl Moe ile birinci olur arkadaşlar. Bunu öğrenmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ekran 2,5 saniye yaklaşın ve daha iyi izleyin arkadaşlar. Ve izleyin, iyi izleyin bakın. 2,5 saniye yaklaştıysanız arkadaşlar, ay santim iyi izleyin. Şöyle yapıyorsunuz ilk önce bakın. Oyuncu sizden kaçıyor böyle, korkuyor. Destur diyorsunuz. Oyuncu sizden kaçıyor bakın. Tamam, o sizden korktuğu için kaçtı arkadaşlar. Siz böyle ona şey veriyorsunuz böyle. Hadi gitsin ya, ben zaten her türlü öldüm diyor. O sizden korkuyor birden, tamam mı? Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki Rico'yu sıkmıyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Gizli gizli. Şöyle şöyle Edgar'ı vuruyoruz arkadaşlar. Bir iki tane sonra ultimizi dolduruyoruz şöyle. Bakın hala 2,5 saniyedesiniz değil mi arkadaşlar? Yakınlıktasınız. Sakın kafanızı ayırmayın 2,5 saniyeden. Daha yakın veya fazla. Şimdi arkadaşlar şimdi kafa atacaksınız. Sıradaki göreviniz bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane vuracaksınız. Şunu kıracaksınız arkadaşlar. Şöyle tak tak kırıldı. Sonra şöyle kafa atıyorsunuz, tamam mı? Şöyle kaçıyorsunuz. Kaç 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 yapıyorsunuz, ölüyorsunuz. Bu kadar. Yani bu kadar arkadaşlar, birinci olmak bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay bir beşinci olmak bu kadar kolay arkadaşlar. Ben size ama nasıl kazanacağınızı değil, nasıl kaybedeceğinizi öğrettim arkadaşlar. Allah Allah. Ben video başında öyle şey dedim mi? Arkadaşlar bu ne ya? Her defasında bekliyorum öyle. Hadi yine bekleyelim ya, Allah Allah.
Arkadaşlar birinci kim olmuş? Hemen bakayım. Byron olmuş arkadaşlar. Byron karakteri olmuş. Şimdi benim Byron karakteri arkadaşlar 600 veya 500 kupalarda filan. Hep düşük kupa geliyor. Bir 1000 kupa böyle sağlam gelmedi böyle. Ama bende Byron bu kostümü var. Bu kostüm olduğu için kazanacağım arkadaşlar. Bakın maça geçelim, göreceksiniz bakın. Maça geçelim o zaman. Tamam, Byron'la da maçımıza geçtik arkadaşlar. Bakın bu maçı çok ciddi diyorum. Byron'la ben iyi oynarım arkadaşlar. Bu maçı %92,5 ihtimalle kazanacağım. Bakın çok ciddiyim ya. Kazanacağım ya. İyi izleyin siz beni yeter ya. Siz beni iyi izleyin yeter arkadaşlar. Yani Byron'u ben cidden iyi oynayan bir insanım. Bakın ama şu atışı var ya Byron'un cidden çok güzel arkadaşlar. Hemen şu yükleri alalım. Tak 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 tak. Şöyle al bu sana bir tane. Al sana bir tane. Bu maçı çok ciddi söylüyorum, burada kazanacağım arkadaşlar. Easy. Şöyle gel bakayım. Gel bakayım. Crow sen de gelir misin be kralım? Crow gelsene. Ya yiyorsa gelsene. Yiyorsa yiyorsa. Yediyse gelsene be Crow. Yediyse gel. Yeme yedi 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 yedi. Yedi yedi yemiş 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 yemiş. Kral sakin ol. Orada kesin adam var ya. Korkuyorum gitmeye arkadaşlar. Şöyle bir şey. Tam yok. Şurada yok. Tamam yok yok yok. Çok, çok iyi. Şöyle skin geldiyse yok. Tamam gelmemiş. Hayır ya. Tamam uzak. Ya niye geliyorsun ki? Kaşınıyor ya arkadaşlar. Cidden kaşınıyor bu arada. Ölecek şimdi. Ultim de olsa bu arada çok iyi olur. Ama üstüme atlarsa çok pişman olur bu arada. Haberi yok da. Hayır ya. Yani ayıp ayıp. Ayıp yani arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya, delireceğim ya. Ha kafayı sıyıracağım sıyıracağım. Sıyıracağım, delirtecekler ya beni. Kafayı yiyeceğim yiyeceğim. Yani cidden yiyeceğim arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu ne küstahlıktır ya. Dalga mı geçiyorlar ya? Arkadaşlar maçı bekleyelim o zaman hadi. Tamam arkadaşlar bakalım hangisi kazanmış. Crow değil arkadaşlar. Max kazanmış arkadaşlar maçı. 650 artı kupası var arkadaşlar. Crow da zaten bizden sonra direkt ölmüş. Yani öyle gözüktü arkadaşlar. Şimdi ben hangi kostümü geçeyim arkadaşlar? Bu kostümün bende cidden yani bütün neredeyse %95'i var arkadaşlar kostümün. Ben bunu hiç oynamadım. Ne ya ne enderliği ne acaba bakayım. Süper önemli. Oynamamaya devam ediyorum o zaman yani.
Arkadaşlar bu ne ya? Bunlar niye bu kadar kötü? Bir tek bunun destansı var. Ne? Nasıl yani? Bence bunun da yani hatta bunun şey olması gerekiyordu ama neyse yani yapacak bir şey yok. Leopard'la oynayayım arkadaşlar o zaman yani. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Tamam arkadaşlar, Max'e son maçımıza geldik. Son maç arkadaşlar. Bu son maçı ama kazanacağım. Göreceksiniz ya. Bu son maçı kazanacağım. Cidden bu sefer göreceksiniz yani. Cidden kazanacağım. Bakın çok ciddi söylüyorum, kazanacağım ya. Ya saklanacağım. Tamam, saklanarak oynayacağım ya. Ciddi söylüyorum, saklanarak oynayacağım. Çok ciddi söylüyorum, saklanacağım. Bütün maç boyunca saklanacağım ya. Yani arkadaşlar bıktım çünkü ya. Bir maç kazanayım ya bari. Bir maç be ya. Bir maç be. Bir maç. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Bunu hep kaybediyorum ya. Böyle duracağım arkadaşlar, böyle. Böyle duracağım. 2,5 saat böyle duracağım arkadaşlar. Bir kişi bana vurana kadar böyleyim. Duracağım böyle. Böyle duracağım yani. Dümdüz bak. Hiç hareket etmeyeceğim. Bakın ne güzel ya, herkes birbirini öldürüyor. Allah Allah. Ben niye uğraşıyorum ya o kadar? Yok onu öldürüyorum. Yok oradan ondan ona, en son geliyor kitle Edgar üstüme birden atlıyor, ölüyorum falan. Allah Allah. Ah, herkes kötü. Böyle bekleyelim arkadaşlar. Siz sıkılıyor musunuz? Ben sıkılmıyorum. Ben zevk alıyorum böyle beklemekten. Şimdi son 3 kişi kadar arkadaşlar çıkacağım. 3 kişi kadar ben kendime kazanmış sayıyorum arkadaşlar. Çünkü hemen şey oldu bak. Oo, bu arada bu bence destansı kostüm olmalıydı arkadaşlar bu arada ya. Bence. Çünkü cidden güzelmiş yani. Hadi ikinci oldu. Oy, birinci olduk. Arkadaşlar mükemmel oynamadım bu maç ama. Bu maç mükemmel oynamadım mı ya? Bu maç var ya, mükemmel oynadım, mükemmel ya. Dünyanın en iyi oyuncusu gibi oynadım arkadaşlar. Çok ciddiyim burada. Çok ciddiyim. Hemen 50 paramızı alalım. Ne kadar fazla verdi Supercell ya. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Bugün maçı kazanan oyuncuya dönüştüm arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.